Herkese Finlandiya'da merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Finlandiya'da yaşayan vatandaşlarımızın değişik değişik mesleklerle uğraşan vatandaşlarımızla röportajlarımız sürüyor. Bugünkü misafirimiz, daha doğrusu biz onun misafiriyiz. Uğray Bey. Ee, Uğray Bey reklamcı kendisi Finlandiya'da. Espoo bölgesi burası. Espoo'da reklamcı. Onunla röportaj yapacağız. Ama o konuya geçmeden önce, mesleğiyle ilgili şeylere geçmeden önce bir Uğray Bey'i bir tanıyalım. Siz Türkiye'de nerelisiniz?
E, hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Başüstü yeriniz var. Ben Türkiye'den Antalya bölgesindenim. Antalya'nın Gazipaşa ilçesindenim. Hı hı.
Gazipaşa'da. Evet.
Tabii birçok e, şey gibi, e, diğer Türk arkadaşlar gibi Alanya'dan geldiniz buraya.
Evet. Alanya. Evet.
E, bir, bir aşk, bir aşkın uğruna <laughs> peşine koşturduk.
Biz de Alanya. Evet.
Geldik buraya. Aile kurduk. Lapland bölgesine geldim ben. Lapland bölgesi, direkt kuzeye geldim, evet.
Siz kuzeye geldiniz. Finlandiya. Evet. Direkt kuzeye.
Hatta aslında e, uz- uzar mı gidiyor bilmiyorum da.
Yok, sorun değil.
E, ben e, kısaca bir şeyle, e, ilginç bir olayla da beraber e, başlayabilirim. Ben eşime daha önce e, ilk defa gelirken sürpriz yaptım. Alanya'da biliyorsun iskarpin ayakkabı e, altı, ondan sonra leder, deri ceket, ondan sonra kışın ortasında atladım geldim buraya.
Evet. Deri ceket, evet. Geldiniz.
Ha.
Sürpriz yaptınız. Haberi yok.
Sürpriz yaptım, haberi yok. Tabi o zaman telefon da yok, cep telefonu da yok.
Evet.
Geldim, kapıyı açmaya çalışıyorum. Aslında yani şey var, apartmanın girişi var.
Evet.
Açmaya çalışıyorum, çekiyorsun ya böyle.
Evet.
Gelmiyor, açılmıyor.
Gelin.
Neyse e, telefon da yok, hiçbir şey de yok. Tek başıma yalnız kaldım orada. Neyse aradan e, bir on dakika geçti. Tabii üzerimde deri ceket, e, üşümeye başladım zaten. Bir baktım eşim, kız arkadaşım daha doğrusu markete gitmişmiş. Elinde market şeyleri geldi. Tabii çok sevindi. E, sonra anladım ki yani bizim Türkiye'de farklı olarak burada kapılar içe içeri açılıyor.
İçe doğru açılıyor. Evet, evet.
Yani aslında içeri asla üşümeyecekmişim.
Tabii tabii. Tabii, aynı. Bunu bir iş, inşaatçı arkadaşla röportaj yapacağız en kısa zamanda.
<laughs>
Bu meseleleri hep konuşacağız.
Evet. Evet.
Kapı içe doğru açılıyor.
Kapı içeri doğru açılıyor.
Evet. Yıl doksan yedide ilk geldiniz siz.
doksan yedi. doksan, ya ilk, ha, ilk geldim doksan altı.
doksan altıda geldiniz.
doksan altıda geldim, tatile geldim. doksan yedide tekrar geldim. doksan sekizde de evlendim.
Evet.
Hı.
Bu nasıl Finlandiya değişti mi? Çok mu değişti?
Ee, yani o tarihten bugüne kadar mı yoksa?
Evet evet. Yani ilk geldiğinizden en böyle değişir, değişen şey neydi?
Mesela ben markette muz yoktu o zaman. doksan yedi yılında e, Rovanie'de muz yoktu.
Markette muz yok. Evet.
Mandalina kesinlikle yoktu.
Evet.
E, İşte onlar yani şey olarak. Şimdi şimdi her şey var.
Şimdi her şey var. Aynen.
Yani.
Ben bazen bunu röportajlarımda da söylüyorum. iki bin onda, iki bin on birde gelirken şehriye getiriyorduk kendimize. Burada şehriye yok.
Hmm.
Şimdi şey marketleri, elli tane market var. Şimdi mesleğinize gelelim. Güzel bir ofisiniz var.
Ne? Teşekkür ederim.
Gördük. Cihazlarınız, makineleriniz on numara. Röportajı izleyenler sesleri duyuyordur. Makineler bir tarafta full çalışıyor. Arkadaşlar burada programların başında bilgisayarın oradan makinelere gönderiyorlar. Makineler yazıyor, çiziyor. Ondan sonra siz de teslim ediyorsunuz.
Aynen, aynen.
Bu işe ne zaman başladınız?
Bu işe iki bin on yılında başladım. İstersen biraz, e, evet, iki bin on yılı her Türkiye, Türk'ün geldiği gibi.
iki bin on yılı.
Ben aslında Gazi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum.
Ha, işletme bölümü. Evet.
İşletme Bölümü mezunuyum.
Evet.
E, ticaretle alakalı e, iş, e, bir bölümü seçmiştim zaten Türkiye'deyken.
Evet.
Uluslararası ilişkileri çok seviyordum. Maalesef puan çok yüksek olduğu için öyle bir şey yapamadım.
Evet.
Şeyin, e, buraya geldiğim zaman e, tabii ki amacım e, farklı bir şey yapmaktı, ticaret yapmaktı.
Ticaret yapmak.
Ama maalesef dil en büyük problem.
Fin-, Fince çok zor bir dil.
Hı. Yani ben iki sene boyunca mücadele ettim Fince öğrenmemek için. Çünkü Fince, <laughs> hayır bunu derken yani e, tabii ki Finleri seviyoruz. Tabii ki Finlere karşı bir şeyimiz yok ama dil o kadar zor ki.
Tabii tabii tabii. Aynen, aynen. Çok zor.
Yani turizm bölgesinde Almanca, İngilizce, İsveççe temelimiz ama Fince temelimiz yoktu.
Yok.
Hı.
Hayır, hayır.
Ondan dolayı ilk iki sene gerçekten e, Fince öğrenmemek için mücadele ettim.
İngilizce konuştunuz.
İngilizce konuştum eşimle.
Evet.
Ondan sonra fark ettim ki Fince öğrenemezsen hiçbir şey yapamazsın. E, Fin, yani dili bilmezsen zaten bu ülkede
Bir de Finler, Finler çok böyle utangaçtır.
kesinlikle.
Kendi dilini konuşmadığın sürece onlar size böyle turist gibi davranır.
Hmm. Aynen.
Açılmazlar, iş yapmazlar.
Fi- Finlandiya'da eğer ki Fince bilmiyorsan e, hiçbir şey yapamazsın. Yani mesleğin ne olursa olsun, ne kadar e, güzel meslek icra ederse et, hangi konuda güçlü olursan ol, e, maalesef bu mümkün değil.
Tabii tabii, aynen. Aynen. Doğru.
Ondan sonra e, dedim ki o zaman Fince öğrenmem lazım. Tabii Fince öğrenirken de aynı anda e, kendime restoran açtım.
Evet, siz de restoran işini var.
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi buraya gelip de restorandan geçmeyen bir insan yoktur.
Aynen.
Aslında güzel bir şey, negatif bir şey değil.
Değil.
Birçok arkadaşımız bunu negatif olarak görüyor ama hı.
Bilmeyen, bitmeyen bir meslek.
Yani bitmeyen bir meslek kesinlikle.
Hakkını verdiğin sürece, hakkını verdikleri sürece.
Yani şu, şu var, hani hiçbir şey yapamazsan bulaşık yıkarsın.
Tabii tabii tabii. Aynen, aynen.
Konuşmak zorunda değilsin. Artı bizim buradaki e, birçok restoranın sahibi zaten Türkiye'den gelen arkadaşlarımız.
Tabii tabii, aynen.
Bu da bize avantajı var.
Çok güzel iş yapan insanlar var. Çok.
Çok güzel iş var.
Aynen.
Bir de e, diğer milletler gibi işte biz kenara kes, çekilip e, tembel tembel e, dura, durmuyoruz. Gerçekten çalışkan insanlarız.
Aynen.
Artı e, şeyin e, böyle bir restoran temalı olması da illa kalifiye bir eleman olmak zorunda değil.
Değil.
Ha, Fince bilmek zorunda değiliz.
Aynen.
Yani samimiyetle bu restoran işinde olması ger- yani birçok insana işte restoran yaptık.
Tabii tabii tabii.
Hatta ben geldim.
Akdeniz kültürünü, Akdeniz yemeklerini getirdik Finlandiya'ya.
Ya tabii ki bir de şu var hani e, ben ilk geldiğim zaman e, diyorlardı ya işte sen de mi restorancı olacaksın? Ya hatta, ben, hatta e, İşte kebap mı yapacaksın? Yaparım.
Tabii tabii. Niye yapılmaz?
Yani yap, yani en azından gidip de başkasına devletten para almaktansa e, yapabileceğim, yapabileceğimiz bir şey yaparız.
Her iş yapılır. Tabii tabii. Aynen.
O amacım.
Ben şunun hep altını çiziyorum Finlandiya'da.
Hmm.
Biz Türkler Finlandiya'ya yük olmaya gelmedik. Yükü paylaşmaya geldik.
Kesin. Hmm.
Yani buradaki Türklerin yüzde doksanı, yani çalışma şeyi olanları çalışıyorlar.
Hmm.
Çoğu ticaretçi, yani ticaret işi yapıyor, şey yapıyor.
Evet.
Yani işletmeci, çalışkan, çalışkan bir milletiz.
Evet. Evet. Aynen aynen.
Yani biz de boş durmuyoruz, röportajlar yapıyoruz.
Aynen.
Çalışanlarımızı böyle e, meslek sahiplerini, şeylerini izleyicilerimize tanıtmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Bu işe ne zaman tam başladınız? Bu
Bu işe ben e, reklamcı, yani tam bir hakim oldum.
reklamcılık işi. Evet.
Ondan sonra artık istediğim şeyi yapabileceğime karar verdim. Zaten reklam işini ya da e, design işini e, seviyordum.
Evet.
E, okuldan beri devamlı hobi, hobi olarak yapıyordum zaten.
Eliniz yatkın. Evet, hobi olarak.
Hobi olarak yapıyordum.
Evet.
L E D'le tanıştım Türkiye'de. Kardeşim elektronikçi bu arada. Abi dedi işte bu çok güzel dedi, bunu yaparsın falan. Baktım hoşuma gitti.
Evet.
Dedim ben bunu yaparım. iki bin dokuzda e, Ar-Ge yaptım biraz. Kendi kendim fuarlara falan katıldım.
Evet.
Sonra iki bin on yılında başladım şeye, e, L E D, L E D işine, L E D'le başladım.
Evet.
Ondan sonra yavaş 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 bir baktım buradayım. Yani devamlı kendimi geliştirdim.
Geliştirdi, evet.
Fa- Bak makineleri bir kısmını Türkiye'den getirdik.
Makineleri nerede buldunuz? Türkiye'den getirdiniz.
E, bir kısmını tabii ki Japonya'dan geldi. Mesela bu printer makineleri birçoğu Japonya'dan.
Evet. Kullanması kolay.
Kullanması tabii ki yeter ki program var.
Programı var, şey var. Tamam, aynen.
E, yeter ki e, azimli ol, yeter ki istekli ol.
Siz şimdi L E D ışık yapıyorsunuz, reklam. Mesela işte dükkan ismini kuracak.
Evet.
Saray baklava diyelim, örnek.
Evet.
Veya başka bir şey.
Evet.
L E D yapıyorsunuz.
Evet.
Başka neler yapıyorsunuz? Kağıt reklam var mı?
Ee, e, bizim kendi baskı makinemiz yok ama tabii Finlandiya küçük bir ülke. Yani burada e, sadece şu kalemi yapayım da ben bundan para kazanıp da geçineyim diye bir olay yok.
Evet. Yok.
Yani her şeyi yapmak, yani çok geniş olmak zorunda.
Değişik değişik kalemler.
Yani ben sadece e, kutu art yaparak veyahut da sadece neon yaparak e, hayatımı idame etmem zor.
Evet.
Artık hı, mesela e, şey var, folyo baskılarımız var.
Hı, aynen. Sorun değil, burayı keserim.
Folyo baskılarımız var mesela.
Folyo baskı. Evet, folyo baskı.
Folyo baskılar var. Ondan sonra printerimiz var.
Evet.
U V printerimiz var. Ondan sonra e, iş yerinin e, eğer ki farklı bir e, dekoratif istiyorsa onları yapabiliyoruz. C N C makinesi.
Evet. C N C makineleri var.
E, e, C N C makinesi istediği, iş yerinin istediği logoyu, istediği herhangi bir istediği herhangi bir e, dekora, dekorasyonu yapabiliyoruz.
Evet. Peki Finlandiya karanlık bir ülke.
Yani evet.
Yani yazın kısa sürüyor.
Hı hı.
Kışın çok uzun bir ülke.
L E D, bu neon türler şeylerin bayağı ilgi vardır zannediyorum.
Kesinlikle. Ama tabii ki bizim buradaki e, ilgi Türkiye'deki veya da diğer bir e, mesela ben e, Çin'e gittim ya da Kore'ye gittim. Orada her yer böyle e, ışıklar gelip gidiyor.
Finlandiya sade bir ülke.
Sürekli sade.
Finlandiya sade bir ülke.
Burada hani ben ilk e, iki bin on yılında R G B, Red Green Blue e, L E D satmaya çalıştım.
Evet.
E, o zaman e, uğradığım iş yerleri, hatta elektrikçi toplan, elektrikçiyle toplan vermek istiyordum. Bizde disco e, değil burası. Burası yani yani hatta soğuk beyazı bile satmakta sıkıntı yaşadım o zaman. Sadece e, sıcak beyaz.
Tabii burada bilmeyen arkadaşlara, izleyicilere şunu söyleyeyim.
Gün ışığı yani. Hı.
İskandinavların style'ı, tarzı çok sadedir ve simple'dır.
Hı. Evet.
Burada işte Çin'de gördüğünüz, Bangladeş'te gördüğünüz, Japonya'da gördüğünüz şeyler burada gitmez. Bunlar basit şeyleri severler.
Hı.
Mesela otelci bir arkadaşla röportaj yapacağız. Türkiye'deki otelleri iyi biliyorum. Buradaki otellere gidiyorum. Her şey basit, güzel, işlenilir şey. Ama e, çok basit, çok sadeler yani.
Sade. Sade bir yaşantı var.
Aynen, sade bir yaşam tarzı var.
Ha. Hı. Aynen.
E, bu da işte yemek yaparken de her şeyde görüküyor bu yani.
Hı.
Sizin işte de sade, hani sürekli böyle pat şey yapan ışıklar gitmiyor burada.
Hı. Mesela bir e, lohi, sade derken şimdi yemeğe geçelim. Mesela Finlandiya'nın en özgü yemeklerinden birisi e, şey somon balığı.
Evet, evet, sorun değil. Somon balığı, somon balığı.
E, somon balığı mesela. Somon balığına hani biz Türkiye'de yapsak işte içerisine onu koyuyoruz, bunu koyuyoruz, sarımsak koyarız, soğan ekleriz. Burada öyle değil. Tuz.
Tuz, fırına koyuyor.
Bitti.
Bitti.
O kadar basit.
Evet.
Yani yiyorsun sen.
İşte bu İskandinavlarda yaşadığınız zaman bazı şeyleri hayatınızda eliyorsunuz.
Hmm. Evet.
Mesela Türk arkadaşların restoranına gidiyorum. Bazen gülüyorum, şakalaşıyorum ya. Dükkanı şey gibi yapmış. Hindistan otobüsü gibi.
Hmm.
Hindistan otobüslerini bilirsiniz.
Biliyorum, biliyorum. Pakistan, Pakistan.
Hepsi renklidir. Her tarafta bir fotoğraf asılıdır.
Pakistan. Hat,
O Finlandiya'da gitmiyor diyorum, anlatamıyorum.
hatta bir defasında çok iyi. Ben bir sürü hikayelerim var da konu e, bu şeye sı- sığmaz.
Evet. Yok, sorun değil, anlatabilirsiniz yani.
E, Bir gün e, yine Finli bir müşteri aradı. Tabii ki o zaman yine e, iki, e, iki bin onlu yıllardan bahsediyoruz. iki bin on, iki bin on iki, iki bin on üç yıllarından bahsediyoruz. E, dedi e, alo alo neyse dedi e, kebap ışığı istiyorum. Şimdi kebap ışığı ne demek istiyorsun? Bizim yabancı kebapçıya genelde. Biz burada yabancılar genelde restorancı kebapçı olarak geçiyor.
Evet, evet.
Sonra kebap ışığı istiyorum. Şimdi ne demek istiyorsun? Hani çok ya- yanıp sönüyor ya onlardan bahsediyor. Hani R G B yine tekrar ediyorum. R G B takmışlar kebap ışığı diyor onlar.
Evet. Ha, kebap işi, evet.
<laughs> Tabii işin e, şeyi komik tarafı öylesine.
Peki siz mesela, biz başkent bölgesindeyiz.
Hı hı.
Bu bilmeyen seyirciler için söylüyorum. Size Finlandiya'nın ortasında bir müşteri aradı sizi Kuopio'da. Burada yaklaşık beş altı kilo saatlik bir yol. Aradı, sizden bir şey istedi. Dedi ki ya dedi, ben dükkanıma şu yazıları istiyorum, şu şeyi istiyorum.
Gidiyor musunuz? Yoksa başka birine mi?
Ya biz tabii ki e, dedim ya hani Finlandiya beş buçuk milyon nüfuslu bir ülke.
Evet.
E, pastadaki payımızı tabii ki almak istiyoruz.
Evet.
Mümkün olduğu kadar. Finlandiya'nın her yerinde servisimiz var.
Var.
Ha. Eğer ki e, hı.
Yani bunu şey söylüyorum. Orada seyircilere söylüyorum. Finlandiya'nın her tarafına hizmetiniz var.
Tabii ki, tabii ki. Ha, tabii ki, tabii ki.
Yani bilmiş olsunlar diye.
Ha, tabii ki kesinlikle. Çünkü şey, eğer ki proje büyükse biz gidelim gidebilir kendimiz e, montajını veya ölçümünü alırız proje büyükse.
Evet. Evet.
Eğer küçük bir proje ise evet, evet, hı.
Dışarıda arabanızı gördüm. Şeyiniz var yani. Şey, ay.
Küçük bir proje ise e, orada çalıştığımız şirketler var. Beraber e, iş yaptığı, işbirliği yaptığımız şirketler var.
Evet. İşi, işbirliği yaptınız.
Montajı olsun, e, girip gidip görmesi olsun, onlar yapabilirler yani. Ba yani şey bağımız var yani bağımız var, kanalımız var, bağlantılarımız çok yani.
Bağınız var. Evet. Müşteriye hayır demiyorsunuz.
Kesinlikle hayır.
Evet.
Hayır dediğimiz bir şey yok yani.
Evet. Peki bu dijital medya sizi etkiledi mi? Şimdi reklamı yapıyor. Reklam Face'e para veriyor, Facebook'a, Twitter'a para veriyor, öbür tarafa Instagram'a para veriyor.
Hı hı.
O sizin işinizi etkiledi mi biraz?
Tabii ki eğer ki e, çok aktif olduğumuz söylenemez dijital konusunda.
Evet.
Biraz onda pasifiz maalesef. E, çünkü çok yoğunuz. Çok yoğunuz derken çok para kazanıyoruz anlamında değil.
Evet.
Yani biz hep proje üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Bazen mesela yeni bir e, alışveriş merkezi yapılıyor. Alışveriş merkezinin e, medya bölümü e, bize proje yolluyor.
Evet. Proje yolu.
O proje bazen üç dört gün sürüyor hesaplaması.
Evet.
Ha, projeyi hesapladık, hesaplarken de biz bunu hesapladık. Eğer ki fiyat kabul edilmezse biz bunu ödeyeceksin diye bir şey e, müşteriye talep edemeyiz.
Evet.
Bu projeyi hazırlıyoruz, hesaplıyoruz. Ondan sonra e, kabul olursa eyvallah, eyvallah.
Evet.
Kabul olmasa da yapacak bir şey yok bir sonraki müşteriye.
Evet.
Ondan dolayı e, yani biz devamlı meşgulüz.
Evet.
Hiç zamanımız yok yani.
Bu zamanınız yok.
Hiç zamanımız.
Evet.
Sabah gelirim ben buraya saat onda en geç.
Evet.
Akşam işte işi bitinceye kadar beş, altı.
Kaç kişisiniz? Böyle beş kişisiniz.
Burada beş kişiyiz.
Evet.
Beş kişiyiz. Bazen e, proje büyük olduğu zaman mesela geçen hafta e, sekiz kişiydik. Ekstra dışarıda e, iş gücü alabiliyoruz.
Evet. Peki bu yani Finlandiya yağışlı bir ülke, soğuk bir ülke, yağış var, şey var. Sizin işte elektrikle de yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir tehlike falan.
E, tabii ki onun önlemini alıyoruz. Güvenlik önlemini alıyoruz.
Tabii öyle.
Yani şimdi e, biliyorsun sen de e, elektronik bölümüne biraz <laughs> e, aşinasın.
Evet, evet, evet.
E, eğer ki e, iş yaparken veyahut da bağlantı kurarken orada devamlı elektrik akımı olursa e, zaten kanuna, kanun bunu zaten karşı.
Evet.
Öyle bir risk almayız yani.
Evet, evet.
Risk e, mümkün olduğu kadar sıfır risk.
Şimdi elektrik ve su bir arada olduğu zaman <laughs> evet.
Yok yok tabii ki. Yani şimdi biz önce montajımı yaparız. Ondan sonra e, burada genelde Türkiye'de farklı olarak burada e, bütün dış mekanlarda özellikle orada iç mekanda sıkıntı yok da dış mekanlarda e, turba dediğimiz Türkçesini bilmiyorum.
Evet.
E, güvenlik şarteli.
Güvenlik şeyi, şarteli diye güvenlik şarteli diyelim olması lazım değil mi?
He. He, her tabelanın asıldığı yerde güvenlik şarteli olması gerekiyor.
Hemen kapatabilmesi için.
Hemen kapatabilmez.
Bu Türkiye'de yok dediniz değil mi?
Türkiye'de yok diye biliyorum. Şimdi e, hata da yapmak istemiyorum ama yok olarak biliyorum ben.
Evet. Evet.
Orada çalıştığımız veyahut da iş, e, görüştüğümüz arkadaşlarımız var.
E, burada o güvenlik e, şarteli var. Güvenlik şarteline kadar zaten kablo için güvenlik şartelinde bağlantı yapılırken zaten orada e, güvenlik şarteli biliyorsundur.
Evet.
Önce altta e, şey var, e, e, elektriksiz akım var. Oraya kablonu yerleştiriyorsun.
Evet.
Tabii bunu yapan profesyonel arkadaşlarımız, arkadaşlarımız var. E, o işlem yaptıktan sonra e, kapağı kapatıp şalteri indiriyorsun.
Diğer hangi sektörlerle işbirliği yapıyorsunuz? Bu işi yaparken.
E, biz e, yani şu sektör derken şey mi? Yani müşterimiz mi yoksa e,
Müşteri demek istemedim. Size hizmet sağlayan şey.
boyacısı var, e, ondan sonra demircisi var e, mutlaka.
Evet. Evet tabii.
Diğer reklam şirketleri var Finlandiya'da.
Evet.
Eğer ki bazı projeler var, e, tek başımıza yapamayacağımız projeler olursa onlarla işbirliği de yapıyoruz. Onlar da bizimle işbirliği yapıyor.
Evet.
Mesela bazen yoğun yoğun oluyoruz. Bazı müşterilerimize açılış kapanış tarihleri, şey, e, açış, açış, açılış tarihleri e, maalesef tabii ki bunlar da genelde yabancı müşteriler, yani Türkiye'de gelen ya diğer müşterilerden oluyor.
Evet, evet tabii.
E, bir hafta kala e, diyor ki ben bunu istiyorum.
Evet.
E, eğer ki bizim de işimiz yoğunsa e, başka bir şirketle işbirliği yapıp yine projesini gerçekleştiriyor. Yani e, proje gerçekleştiremeyeceğimiz bir proje yok.
Yoktur.
Peki olsun.
Peki şey diyeceğim. Ben dijital medyayı, dijitali takip eden biriyim.
Evet.
Çok severim. Son yıllarda hologram reklamcılık çıktı.
Evet.
Takip ediyor musunuz? Hani bir değilsiniz.
Çok aşina değilim. Çok aşina değilim ama biraz açabilirsen konuyu.
Evet. Şimdi hologram böyle üstte ışık var.
Yani hı
Bir şekil yansıtıyor oraya.
hı.
Sanki canlıymış gibi veya bir insanı yansıtıyor oraya. O insan veya bir yazıyı yansıtıyor. Sadece bir ışıkla yapıyor, yapabiliyorlar hologramı. O da Finlandiya'da pek yok da dünyada gelişen bir reklam sektörü hologram şeyi. E, onda da reklam yapıyorlar mesela. İşte hani Çin'de falan görmüştüm böyle aslan gibi aslan çıkıyor şeyin üzerinden.
Hı hı.
Binanın sanki gerçekmiş gibi üç D böyle şeyler var.
Aynen.
E, o da gelişen bir sektör aslında.
Gördüm. Burada e, mesela ben e, özellikle e, şey konusunda bu L E D screen, L E D display konusunda kendimi çok geliştirmiştim ilk başlangıçta.
Evet.
Halen tabii ki aşinayım ona.
Evet.
Orada bile reklam verirken yol kenarında olursa reklam tabelası dış mekanda olursa e, on saniye aralıklarla reklam gösterebilirsin.
Evet. Evet.
Video görüntüsü yasak burada Finlandiya'da. Sen bırak programın dışarıda böyle hareket yapmasını,
Evet. Evet. Ha video video ha onu bilmiyordum bak.
video yasak.
Video yasak.
Dikkat ettim hiç bilmiyorum.
Sebep?
E, çünkü e, sürücünün dikkatini alıyor, dağıtıyor.
Ha şey kazaya sebep olur diye.
Kaza, ha, şeyin iç makarada böyle e, yayaların şeyin sürücülerin taşıtların olmadığı yerde belki tabii ki o sıkıntı, sıkıntı değil ama e, güvenlik açısından yol kenarlarında on saniyede bu ya, e, ya sadece şey kanunen bu bu şekilde.
Yapabilir. Evet. Evet. Güvenlik açısından yani. Yeni bir şey öğrenmiş oldum. Evet evet.
on saniyede bir e, reklam değişebilir.
Evet.
Resim olabilir, yazı olabilir.
Çok hızlı değişemez.
Minimum on saniye.
Minimum on saniye.
Daha kanunen bu şekilde.
Bunun kanunları var.
Ee, özellikle Uusimaa bölgesinde bu şekilde. Diğer şehirleri bilmiyorum. Uusimaa bölgesinde bu şekilde. Ya da yok koyamazsın.
Peki şey var mı? Siz e, böyle hani L E D dediniz de L E D screen veriyor musunuz?
Hı. Hı hı, evet.
L E D screen'i iş yeri mi alıyor, siz mi veriyorsunuz? Siz içerisini şey yapıyorsunuz hani neler görüksün.
Biz biz baştan sona evet biz baş yani e, o servisi de yaparız ama o o seviyeye yani o seviyeye gelmek için zamanımız hiç olmadı.
Evet.
Zamanında yani şeyin grafik açısından ya da reklam açısından e, herhalde bahsetmek istedim.
Evet. Evet.
Biz e, baştan sona sıfırdan yapıp müşteri teslim ediyoruz.
Teslim ediyorsunuz.
Hı.
Evet.
Hatta burada e, modül vardı. Keşke koysaydım masada.
Evet.
E, A'dan Z'ye. Sıfır, sıfırdan yapıyoruz evet.
Yapıyorsunuz. Evet. Peki bu verdiğiniz malzemelerin garantisi ne kadar? Bir yıl, iki yıl, iki sene garanti veriyorsunuz.
İki, iki sene, iki sene. Anla evet. Finlandiya kendi aynen.
Yani bir sorun çıkarsa gidiyorsunuz, düzeltiyorsunuz, tamir ediyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şey
Bu o, Lapland bölgesinde diyelim ki eğer şey gittiyse, tabela gittiyse posta ücreti dahil olmak üzere veya eğer ki posta tekrar gönderme gerekiyorsa veyahut da kendimizi birebir montaj yaptığı bir şey olursa e, mon, tabii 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 o mecbur yani.
Evet. E, gidiyorsunuz, hallediyorsunuz.
Değilse ayakta duramazsın zaten.
Evet.
Yani buradaki sattığın her üründe garanti olmak zorunda.
Evet.
Garantisiz ürün veremez.
Veremezsiniz.
Ancak kullanılmış ürün verebiliriz. Bir de kullanılmış, kullanılmış ürünü hiç satmıyoruz zaten.
Evet.
O işin
Her alandan müşteriniz var. Öyle değişik bir alandan geldim ya ben hiç duymadım.
Tabii.
Bunu nasıl bir şey?
Ee, değişik bir alan. Ee, Benim e, ortaklarım e, Müslüman.
Evet.
E, e, elemanlarım Müslüman.
Evet.
Birisi Pakistan'dan, mesela bu arkadaşımız gitti biraz önce.
Evet. Evet. Tanıştık.
Orada Faruk var.
Evet.
Faruk e, Bangladeş'ten.
Evet.
Arkadaş, aşağıda diğer arkadaş Bangladeş'ten. E, striptiz bar e, şey geldi.
Siparişi geldi. Evet.
Siparişi geldi ve orada topless bir tane bayanın e, şey yapılması gerekiyor.
Ee, ne ondan şekli, şekil.
Neondan e, figür <laughs> yapılması gerek.
Evet.
O biraz e, sıkıntılıydı yani.
Evet.
E, hep sipariş alırken, gerçi ben ticari amaçlı düşünüyorum, bu kadar da incelemiyorum ama e, bizim bazı elemanlar namazda kılıyor.
Ha.
Onlar onu bazı ko- e, şeyleri, bazı kesitleri değiştirmek zorunda kaldık. Veyahut da o yaparken e, bazı bölüm ben yapmak zorunda kaldım. Böyle yani olabiliyor.
Evet. Öyle. Öyle olabiliyor. Biz röportajımızın sonuna geldik.
Hı hı.
<clears throat> Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim, bu ülkede e, yaşamayıp da yani bu ülkeye gelmek isteyen arkadaşlar için e, e, tavsiyede bulunabilirim belki de.
Tabii tabii tabii. Ne demek?
Ha, o, onlarda şöyle bir tavsiyede bulunabilirim.
Ne demek? Akıl akıldan üstündür her zaman.
Yani ya da tecrübe diyelim daha doğrusu.
Tabii te tecrübe.
Akıl, akıl tecrübe, yani yaşadığımız tecrübe.
Aynen.
E, burada ticaretle uğraşmak çok güzel. E, önünü görebiliyorsun bir şekilde.
Evet.
Son iki senedir biraz sıkıntılı ama önünü görebiliyor.
O da dünya çapında bir sıkıntı.
Dünya çapında bir sıkıntı var.
Evet. Evet.
E, bunun farkındayız zaten.
Burada ticaretle uğraşırken hani Türkiye'deki gibi milyon eurolar cebine koymuyorsun.
Tabii tabii buranın vergi sistemi var, şeyi var.
Hı. Bura vergi sistemi var.
Çok çok sıkı bir vergi sistemi var.
Kazandığına göre daha fazla vergi veriyorsun. Yani burada yaşıyorsun.
Evet. Girişimciyi de destekleyen bir sistem.
Ben e, Lapland bölgesinde e, yani bu hala devam ediyor. Bu, hatta biraz önce diğer arkadaş da aynısını söyledi.
Evet. Lapland dediğimiz Laponya, Finlandiya'nın kuzey bölgesi.
Laponya, ha. Laponya bölgesinde eşim liseye gidiyor o zaman. Ben şeye gidiyorum. Örnek olsun diye liseye gidiyor.
Evet, evet.
Ben e, o zaman daha yeni gelmişim. Eşime dedim ki daha o zaman on sekiz yaşında tabii eşim on sekiz yaşında evet. Dedim ki ya dedim ben bir restoran açacağım dedim. Param varsa yap dedi. Bir de güldü arkasından.
Evet.
Ama tabii ben prosedürleri biliyordum. Araştırmıştım falan.
Evet.
Burada şey var, Finnvera var.
Evet.
Finnvera'ya gittim. Ama Finnvera'nın tabii ki destek istedim.
Destek istediniz. Tabii.
Finnvera'nın yüzde elli verdiğini biliyorum.
Evet.
Ondan sonra öbür e, bankada destek çıkıyor işte.
Tabii girişimciye destek olan, evet.
Girişim hani aslında e, risk alıyor. Risk rahoitus. E, risk rahoitus Türkçesi risk alan Finnvera aslında. Ha.
Evet, evet, evet. Zaten firmalar aynı risk almasa şey yapamıyor, ilerleyemiyor.
Mesela annem baba oluyor. Yani ha, aynen. Takım elbisemi giydim tabii ki her zaman yaptığım şeydir.
Evet.
Bir yere bankacıya giderken ya da bir berberken nasıl saçını yıkıyorsan bir bankaya giderken biraz kendini göstermen gerekiyor.
Evet. Tabii tabii.
Ye kırkımı ye şeklinde. Giydim. E, valla bir saat konuştum. Ondan sonra bir saat sonra dedi ne kadar istiyorsun? Dedim ya ne kadar istiyorsun derken ben mülkiyeti satın alıyorum bir de iş yerini ve mülkiyetiyle satın alıyorum. Sıfır para var cebimde.
Evet. Evet.
İşsizim, eşim de okula gidiyor. Verdi. Hepsini verdi.
Verdi hepsini. Evet.
Hepsini verdi. Yani e, yeter ki fik, e, şey, e, gü- güven e, projen olsun.
Projen, projen güvenilir olsun aynen.
Tabii ki projem var tabii ki o ayrıntıya fazla girmeyeceğim.
Tabii.
Fazla dağıtmayacağım konuyu. E, yani Türkiye'den gelecek insanlar için eğer ki güzel projen var ise ve kendine güveniyorsan, çalışkansan burada istediğini satın alabilirsin, istediğin işi yapabilirsin.
Evet. Evet.
Yani onu, hmm, gerçekten çok iyi.
O konuda Finlandiya güzel şeydir. Vergi sistemi iyi çalışır, iyi takip ederler. Öyle Türkiye'deki gibi zengin zengin, fakir fakir yok. Burada devlet devletin şeyi amacı şudur.
Hmm.
Ee, herkese et yedirmek.
Aynen. Aynen.
Biri geyik eti yer, biri tavuk eti yer ama herkes et yeter.
Herkes istediği arabayı kullanır.
Evet. Bu, bunu vergi sistemi yapar.
Hı.
Çok.
Herkes, herkes özür dilerim.
Evet.
Herkes istediği arabayı kullanır. Herkes istediği evi alabilir.
Evet. Evet.
İstediği milyon euroluk ev alırım.
Evet.
Ona göre de ödemesini yaparım.
Tabii tabii ona göre aynı ödemesi var, şeyi var, vergi sistemi var.
Hı. Peki. Ya, ya, yani.
Finlandiya girişimciler için güzel bir ülke. Eğer plan projeniz varsa güzel böyle şey yaparsanız devlet size yardımcı olur.
Aynen.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir soh- çok güzel bir sohbet oldu.
Ben sana teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Buradaki Finlandiya'da yaşayan arkadaşlar, iş sahipleri, reklam yapmak isteyenler, şey isteyenler, tabela isteyenler, neon isteyenler, diğer şeylerden isteyenler. Uğray Bey'in iletişim adresini zaten ben videonun altına yazacağım. İletişime geçersiniz. Size yardımcı olur her konuda.
Helsinki Valomainos Finlandiya'daki en iyi reklam şirketlerinden birisi. Servisimizin mümkün olduğu kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
E, bizden servis alırsanız gerçekten e, e, memnun kalırsınız, mağdur olmazsınız. Belki teşekkür edersiniz yani.
Evet. Bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.
Selamlar. Allah'a emanet olun. E, Mustafa Bey, şimdi Finlandiya'da e, hangi işletmeyi, hangi işi yaparsan yap, e, hangi uğraşta olursan ol, eğer ki bu filtre kahveyi yapmasını bilmiyorsan, e, sen işletmeci değilsin. Nasıl Türkiye'de herkes evinde veyahut da iş yerinde çay içiyorsa, bu ülkede de her evde, her mekanda bu makine bulunuyor. Filtre kahve. Dünyada en fazla kahve tüketilen ülke neresi biliyor musun?
Finlandiya.
Finlandiya.
Evet.